NOUMİS GAMİNG YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Canlar, bugün sizlerle beraber yeniden böcek zımbırtısına doğru hızlı bir iniş yaparken kankam kulaklık ta oynamadığım zaman sesim yankılı bir şekilde gidiyor, tam belli olmuyor. O yüzden kulaklıkta oynuyorum. Bir de ses kasamam o zaman. Canlarım şöyle bir kişi geliyor ama.
Bot olabilir abi.
Hocam silah bulamadık. Aşağı aşağı zıpla. Allah Allah deyin, hücum edin.
Ben kimse görmedim ama.
Ben gördüm abi, sen yanlış görmüşsün.
Neyse.
Bak şans.
Hocam DP ver. Burada bir adam vardı.
Şey buldum. Pompalı buldum ben de.
Kim benimle geliyordu? Şurada bir adam. Aha gördüm gördüm, gel. Bir gelsin benimle.
Ben geliyorum.
Arkama gel.
Geliyorum.
Yanlış anlama. O anlamda değil.
Geliyorum, ben arkandayım.
Arkama gel.
Geliyorum, ben arkandayım.
Karşıda.
Adam
Geçmiş olsun kardeşimize.
abi.
Abi çok hızlı var ya, çok hızlı dönüyorum. Beyler hiç beklemenin anlamı yok. Direkt yürüyor. Ölürsem bozuşuruz Numa.
Niye?
Şu Arda'ya bir şey de hepsini alıyor ya. Bir şey kalmıyor.
Ya bir şey almayın.
Oğlum 3 tane aldım. 3 tane.
Bir şey almayın.
Abicim fazla fazla değil yani, yetecek kadar alın.
Şuraya gelin.
Fazlasını arkadaşınız alsın.
Aynen. <clears throat>
Arda bayağı aldı.
Numan gel bak, bak çelik yelek 2 var.
Yetecek kadar olun.
Çelik yelek 2 var, al şunu.
I've got supplies. I've got supplies.
Ben ses aldım ama. Numan ses aldım ama bak dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Dikkatli girin.
Ses mi alın?
Oğlum ben duydum, unutma.
Şey oluyorum ben. Böcek oluyorum.
Böcek ne oluyor anlamadım ama neyse.
Adamın şeyini dağıtacağım.
Abicim direkt gideceğiz gideceğiz, beklemeyeceğiz.
Dikkatini.
Gideceğiz direkt. Burada beklemeyeceğiz.
Abi hiçbir şeyim yok ki. Pompalım var da pompalı ne yapayım?
Neyin yok? Abi hiçbir şeyin yok mu ciddi?
Mermim yok.
Gel ben sana mermi veririm.
556 falan lazım.
556 veririm ben sana.
Ben şey alacağım. Kar alacağım.
Abicim loot değil bak, bize kill lazım. Şu anda killimiz yok. O zaman sen gelme, ben gidiyorum. Sen topla.
Tamam. Gidiyorsunuz.
Ben gidiyorum abi.
Şey falan alayım ben. Kar falan alayım ben.
Allah Allah. Loot'a bu kadar düşkün bir arkadaşımız. Kankam yenisini loot'unu alırsın. Uaz mı geldi? Hani nereye Uaz geldi? Lan 4 numara Süleyman.
Olduğum yere.
Ben geliyorum yanına, bekle. Yana geliyorum abi. Korkma sen, yana geldim.
Duvar kartlar var.
Geldim abi, geldim. Hani Uaz nerede?
Marked a location.
Ses gelmiyor bana şu anda.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Süleyman'ım o kaç kişi?
Watch out! Watch out!
Bir kişi.
Bir kişi veya iki kişi.
Hı hı. Bak abi. Evet aşağıda.
Aşağı atladı. Süleyman şey, insan dönüş insana.
Geliyorum yanınıza doğru.
Abi bekle.
Bak buradan insana dönüşebilirsin.
Ben
Size doğru göreyim ki. Hemen 10 puanım kaldı zaten.
Bana bakıyor.
Okey, bayağı puan aldım. Bayağı puan aldım. Geleceğim yanınıza hemen.
Adam var, adam. Süleyman gir.
Geliyorum.
Süleyman gir eve. Rank falan değil de.
İyi.
Direkt gitmemiz gerekiyor böyle olursa. Ben size söyleyeyim.
Bunlar rank kasıyor abi bence.
Fişek buldum. Vallahi fişek buldum.
Fişek mi buldun? Alanında değiliz. Hemen şeye dön.
Tamam. Şeye gidiyoruz. Dönüşün gidiyoruz abi. Dönüşün gidiyoruz.
Köşeye dönün. Nereye?
Ruins'in altına. Abi, ayak sesi var.
Benim. Şey gerisini al abi. Gerisini alın. Şey lazım bana şimdi. 556 hepsini alayım. Bunların. Bayağı aldım oradan. Vurayım mı abi ya?
Abi sen alma.
Birini vursam olmaz mı? Neyse.
Abicim olmaz. Benim şeyimi arttırmam lazım. Ben alırım, ben alırım, siz gidin. Ben alırım, siz gidin.
Vurun şunu.
Ben alırım lan. Alırım oğlum, alırım, alırım. Niye alıyorsun kiti? Ben avuk alırım.
Gelin.
Avuk aldın mı?
Biriniz gelsin en azından. Biriniz. Ha, tamam.
Motor bulup araba bulup gelin.
Süleyman. Gelsene Süleyman.
Ay! Üstteki o botu vurma.
Vurun şunu. Vurmasın bize.
O bot iki tane mermiyi de ölmedi lan.
Araba bakıyorum.
Öldürme, öldürme. Kafasına vurma. Kafasına vurmasaydın keşke kankam, onun kaskı uçtu ya.
Şunu al Süleyman. Süleyman şunu al.
Gözünü seveyim. Drop'u suya atabilir.
Atmadı. Attı. Attı attı attı.
Nereye attı?
Burada durma. Dağın orada dur.
Hangi dağın orada oğlum?
Marked a vehicle.
Dağ arkamızdaki dağ var ya, arkamızdaki dağ.
Ha, o dağa mı çıkalım?
Marked a location.
Şu dağ.
Dağa mı çıkalım?
Heh.
Kankam gel peşimizde.
Heh.
Arda'm gel yavrum.
Watch out! Watch out!
Varsa.
Tamam. AVM.
Al gel bu abimi. Arda ses yapma yavrum.
Aldım AVM'yi. Sana alıp geliyorum.
Bir yere mi sıkıyorsun Arda?
Sana alıp geliyorum.
Şey adam mı var?
Abi.
Sal AVM'yi.
Atayım AVM'yi sana.
Al şu kara al.
Al AVM'yi.
Al 762.
Al mermisini.
Yürüyün abi.
Yok yok. Lazım değil.
Hızlı bir şekilde devam ki. Sal.
Şurada adam var.
Emin misin?
Mantarın orada. Mantarda mantarda mantarda.
Arkasında adam var.
Hem arkasında hem mantarda.
Nasıl lan adamlar?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Öldü mü?
Yukarı çıkayım.
O da mı öldü? Çok güzel. Loot'unu yap Numan. Kar var. Çok güzel abi. Devam ki, devam ki, devam ki. Hızlı bir şekilde devam ki.
Lootumu yapıyorum.
Hızlı bir şekilde canınızı basın, boost'unuzu basın, gideceğiz abiler. Kaskı 3 aldık. İyi.
Tamam. Oğlum o yolun orada lan.
Toros, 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 sık. Sık, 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 sık.
Aa! Vurun. Vurdum.
Çok güzel abi. Çok güzel. Kimi öldürürse eline sağlık sağlık. Aferin size. Çok iyisiniz.
Vurdum.
Direkt tarayın abi.
Tamamdır. Adam yok lan. Bunlar nerede?
Çok acil çek, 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 çek.
Ya şey alayım. AVM alayım. Almayın. Almayın AVM'yi. Yani ya herkes de AVM oldu.
Ya oğlum önemli değil, önemli değil.
Bu ne ya?
Numan önemli değil abim. Zaten kaç kişi kaldı? Ben niye çek dedim drop'u? Başkalarının eline geçmesin diye. Bu kadar basit abi. Bunlar lazım.
Normal. Yanlışlıkla mermini aldım.
Aha.
Ben sana sonra vereyim, tamam mı? Sonra vereyim.
Karşıdan atıyorlar. Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Gördüm. Rushlayın.
Tamam, tamam, tamam. Öldürme, ben onu çiğnerim.
Abi.
Azıcık vurdum. Alın bakalım.
Abi bunlar çok az var. Bunlar çok çok bakıyorlar. Normal.
Ne oldu?
Bence bunlar nerede?
Watch out!
Karşımızda.
Araba var, aynen araba var. Burada.
Hem sağdan koyarım, hem soldan koyarım.
Adam var. Vurdum. Vur.
Hem de ortadan koyarım koçum.
Ya Süleyman ne yapıyorsun? Niye çarptın ya?
Vuruyorum abi ben.
Ya Süleyman çok güzel vurdu adamı. Adama şey yaptı lan.
Abi.
Abime attı Süleyman.
Ben vurdum abi adama.
Oğlum Süleyman var. Süleyman vurdu manyak.
AVM mi attı?
Süleyman abime attı.
Göremedim ben. Neyse.
Can bas, can bas, can bas.
Çiğli ne yapıyorsun yani?
Marked a location.
Valla ben mi vurdum? Numan kim vurdu? Alo Numan.
Ben vurdum.
Yok lan ben vurdum.
Adam var lan.
Abart.
Motor vardı. Ses de vardı.
Aha aç adam var.
Ses de var. Aynen ses de var.
Bombalayı tamam yukarıya. Yukarı bombalayı.
Tamam. Bir yerde de ne dur? Yukarıyı bombalayın. Molotof bomba her şey atın.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Kim attı bombayı?
Aşağı niye atıyorsunuz oğlum?
Baydım.
Aha.
Bayıldı.
Lan! Lan! Tutun beni. Abi kim bana şey attı? Bomba attı.
Bilmiyorum oğlum, biraz sakin.
Ya.
Dur.
Şey vurdu.
Hocam son bir kişi. Son bir kişi. Dur.
Jili vurdu beni.
Kim burada?
Jili. Kaos.
Kaç olmuş yok.
Niye bomba atıyorsunuz?
Awesome.
Manyak mısınız?
Awesome.
Baksana. Biliyorum. Abi de çok güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu kişiyi zaten dedik.
Bir saniye boost'umu basıyorum.
Dostumuzu bastın abi. Direkt gideceğiz. Bir kişi kaldı. O da yılandır muhtemelen.
Muhtemelen yılan o da.
Bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya, bin, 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 bin.
Biliyorum. Bindim.
Gel abi gel, hızlı şekilde, hızlı şekilde reklamları yürüyün abi.
Biniyorum hemen. Arabaya ilk bilen benim.
Yılandır. Yılansa hepimiz.
Ben benzin basıyorum aşağıya. Benzin basıyorum. Numan. Benzin basıyorum.
Yılan bence. Valla %90 yılan. Çünkü her yere baktık.
Nerede?
Bu adam nerede ya?
2 hours later.
Korktum ben de.
Böyle yap.
Bomba geldi diye. Aynen.
Adam panik yaptırıyorsun.
2 hours later.
Aynen. Bu arada adam garanti yılan.
Numan harita kalmadı. Nerede bu?
Aynen harita kalmadı. Bu adam nerede? Hile mi acaba? Şu an aklım onda. Arada havaya bakıyorum. Havada mı diye.
Aha gördüm gördüm, evin içindekiler.
Yılanmış. Aldık.
Yok.
Canlarım bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın canlarım. Kanalı takipte kalmayı unutmayın ha.